Şu tarafa, onları yapmasanız şu tarafa, bu değil. Bu şu taraf bu taraf değil. Bu şu taraf bu taraf hakkında da konuşuruz. Şu taraf bu taraf cennetler ve cehennemler nedir? Hangi mekandır? Detay sizinle konuşacağız inşallah ileride. Ve en son kitap, yeşil kitap. Aha. Şu kitabı da tavsiye ediyorum. Alırsanız iyi olur. Bu benim kitabım. Ben yazdım. Anladınız mı? Bu kitabı alırsanız da iyi olur. Eğer bazı şeyler peşindeyseniz ve bilmek isterseniz şaka şeklinde <laughs> değil, masal şeklinde burayı bazı şeyler yazdık. Devamı da var. Açınız böyle. Tık. Bir önce bir dua etmeniz gerekir. Fal bakıyoruz. Fal. Gerçek fal bunlardır. Bu. Tanrı size yardım eder. Siz ilahi misiniz hocam? Hepimiz ilahiyiz. Anladınız mı? Dua ediniz böyle açınız. Aha. Değişik bilgiler size veriyor. Şaka şeklinde, şaka değil, masal şeklinde. Çünkü bizi nasıl büyüttüler? Masal anlatarak. Bir varmış, bir varmış, danderi danderi destanı, hani gitti bostana, ni ni ni, lay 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 lay. Şu bilgiler gerçek bilgilerdir. Size çok şeyler anlatabilir, anlatıyor. Dolayısıyla alırsanız iyi. Bir sürü kitaplar var. Şunu tavsiye ederim. Bugün bu kadar. Tanıştığımıza memnun oldum. Hepinizi seviyorum ve hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakınız. Bana yazınız. Soru cevaplar vardı. Şey yapacak mısınız, yapmayacak mısınız?
Sorular var. Çok.
Bana yazarsanız sevinirim. Telefon numaranızı biliyorsunuz. Merkezimizi arayınız. Benimle de kontak kurabilirsiniz. Bir iki tane soru eğer.
Eğer Tanrı'ya zihnimizi vermiyorsak, Tanrı'ya kellemizi vermek tam olarak nedir?
Ya kelle dediği zaman kelle biraz komik şekli var böyle. Kelleni vermen gerekir. Kellenin içinde ne var? Beyin var. Kellenin içinde ne var? Zihin var. Kellenin içinde ne var? Bilinç var. Kellenin içinde ne var? Akıl var. Kellenin içinde ne var?
Zeka.
Zeka var. Anladınız mı? Wisdom, zeka, bilinç.
Sağduyu.
Knowledge, mind.
Sağduyu.
Sağduyu. Başka? Intelligence. Kelle dediği zaman ne? Bunu vermemiz gerekir. Eğer bunu vermesek neyi vereceğiz buna? Bunu vermemiz gerekir. Şu.
Bunun hakkında da çok konuşacak çok şeyler var. O meditasyon ve bunun mekanizması ve yapısı nasıl olduğunu. Zaten hep söylüyorum. Yine de aynı tekrar. Bedenin sırları, zihnin doğası ve mekanizması ve ruhun yapısı. Yani ben, beden, zihin ve ruh. Bunlar hakkında konuşacağız. Eğitim almanız gerekir. Bu üçünü bir araya getirdiği zaman güzel bir Nescafe olur. İçeceğiz. Anladınız mı? Beden, zihin, beden bu. Benim tişörtüm, elbisem. Zihnim dediğim gibi bilgisayarım ve cep telefonum ve gerçek ben ruh.
Ramaray, dua etmek faydasız mı? Tanrı isteklerimize cevap vermez mi?
O ne kadar güzel bir soru. Dua etmek.
Faydasız mı?
Bu dua ile ilgili ben önce de konuşmuştum. Lütfen o videolarımızı tekrar ve tekrar YouTube'a giriniz. Lütfen izleyiniz. Devam. Sürekli ve sürekli. Bakınız aynı baba, anne aynı, aynı ev ortamı, aynı yemekler, aynı kültür, aynı örf, adet, aynı tepki, aynı görüş açısı, aynı bilgi, aynı bilinç, aynı yollara eve gidiyorum, aynı yollardan işe gidiyorum, aynı yollardan bilmem restorana gidiyorum, aynı şeyler. Bu konulara geldiği zaman hocam sıkıldık biz. Bir nokta koy oraya. Üstüne. Sürekli ve